Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. En son Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam artık amcasına yardım etmek için çobanlık yapmaya başlamıştı ve Hilful Fudul, yani erdemlilerin e, yemini diyebiliriz ya da cemiyeti ya da derneği diyelim, Erdemliler Cemiyeti'ne üye olmuştu ve e, Mekke'ye dışarıdan özellikle gelip de zulme uğrayan Mekkelilerin haksızlık ettiği insanlara artık yardım etmeye başlamışlardı ve Ficar Savaşları denilen bazı savaşlarda da Peygamberimiz bulunmuştu. Amcalarına e, okları toplayıp vermişti. Bu şekilde savaşta bulunmuştu. Tabi Peygamber Efendimiz artık yavaş yavaş büyüyor. E, yirmili yirmi beşli yaşlarına göre, yani o dönemin şartlarında çobanlıktır, ticarettir, işçiliktir, buna benzer işler yapıyor. Amcasına yük olmamak, onun yükünü hafifletmek adına. Tabi aynı zamanda Peygamberimizin e, akrabalarından da olan, tabi gerçi Mekkelilerin geneli birbirine akrabadır. Tabi bazıları yakın, bazıları uzak akrabadır. Yakın akrabalarından da olan Hazreti Hatice, Hatice binti Huveylid, o zaman henüz Müslüman olmamış, o zaman daha Peygamberimiz peygamberlik gelmemiş kendisine. O da zengin bir kadındır. Aynı zamanda iffetli, temiz bir kadındır. Hatta onun iffetinden, temizliğinden ötürü ona Hatice'tül Tahire diyorlar. Temiz Hatice, pak Hatice diye. Zengin bir kadındır. Tabii kendisi kervanın başında, ticaret kervanının başında bir yerlere gitmiyor. Bunun yerine güvendiği, emin olduğu, güvenilir insanlar buluyor kendine. Yanında tabii kendi kölesi, hizmetçisi de olan e, kişiyi de onlarla beraber gönderiyor ve o şekilde onlara o ticaretten bir pay vermek suretiyle bir anlamda işçi çalıştırıyor. Böyle bir kadındır e, Hatice binti Huveylid. Tabii iki kere evlenmiş ve e, eşleri vefat etmiş. E, onlardan çocuğu olmayan bir kadın, dul bir kadındır. Tabii kendisine haber geliyor, işte Muhammed diye güvenilir, sağlam, temiz bir genç var. Herkesin razı olduğu, tabii namı duyuluyor. İffetinden dolayı, temizliğinden dolayı, güzel huyundan dolayı kimseye haksızlık etmemesi, yalan konuşmaması. Yani o günde çirkin, çirkef kabul edilen, e, pis kabul edilen hiçbir işe bulaşmadığı için Mekkeli müşriklerin bile e, ona Muhammedül Emin, El-Emin lakabını taktıkları Peygamberimizin ismini duyuyor tabi. Hatta bazı rivayetlerde bizzat amcası Ebu Talib'in gidip işte hani sen böyle işçi çalıştırıyorsun, benim yeğenim de bu konuda ehildir, onu çalıştırmanı isterim dediği de rivayet ediliyor. Yani kendisinin yeğenine iş istediği de rivayet ediliyor. Tabi Hatice bin Hüveylid binti Hüveylid tabi seviniyor, yani diyor ben başkasını çalıştıracağıma benim yakın akrabam olan Muhammed'i çalıştırmayı tercih ederim diyor. Tabi onu çağırıyorlar, onu çağırıyor, konuşuyorlar. İşte e, şu şu şartlarda, şu şu kar oranıyla artık aralarında bir anlaşma yaparak ne yapıyorlar? E, anlaşıyorlar ve Peygamberimiz e, onun kervanının başında, yanında onun hizmetçisi de var, onun kölesi de var. Onun kölesini de ona yardımcı olarak veriyor. Tabi diyor sen bunu bir takip et, yani diyor Muhammed'i bir takip et aleyhissalatü vesselam. Onun davranışlarını, hal tavırlarını bana anlatırsın diyor. E, kölesine diyor Hatice binti Huveylid radıyallahu anha. Ha. Neyse bunlar yola çıkıyorlar. Tabi Peygamber Efendimiz hakikaten çok güzel ahlaklıdır, güvenilir, sağlam, temizdir. Henüz peygamberlik gelmeden önce de öyledir ve beraber Şam'a gidiyorlar. Şam'da çok güzel bir ticaret yapıyorlar. Peygamberimizin ticaret ahlakı, oradaki o sağlamlığı, güvenilirliği hepsi onun kölesini çok ciddi manada etkiliyor. E, o güne kadar böyle birini görmediğini söylüyor. Tabi hepsini tek tek Peygamberimizi takip ediyor, yaptıklarını takip ediyor ve çok o güne kadar hiç böyle gerçekleşmemiş bir kar oranıyla e, güzel bir ticaretle, güzel bir kar ederek e, Mekke'ye dönüyorlar ve Peygamber Efendimiz gidiyor, ona hesabını veriyor. İşte şöyle sattık, böyle sattık, şu yani bu kadar işte kar elde ettik diye. Tabi Hazreti Hatice çok seviniyor. O güne kadar hiç elde etmediği bir kar oranıdır. Tabi Peygamberimizin payını da ona veriyor, anlaştıkları oranı da ona veriyor, karını ona veriyor. Çalışma ücretini diyelim ona veriyor. Tabi bu arada artık Hazreti Hatice'nin Peygamberimize karşı bir meyli oluyor. Onun ahlakı, o iffeti, o temiz oluşu, yani genç yaşında Mekke gibi bir yerde, yani her türlü kötülüğün yayıldığı bir dönemde bir yerde böyle temiz kalması, iffetli kalması, böyle dürüst, güvenilir kalması, hele de güzel ahlaklı olması onu cezbediyor, onu etkiliyor. Tabii bir artık yine o peygamberimizin de tanıdığı bir ortak akrabaları, yani yakın bir e, bayan arkadaşı vesilesiyle peygamberimize işte teklifte bulunuyor. Peygamberimize gelip o kadın geliyor, peygamber, şu an ismini unuttum, aklıma gelmiyor. O kadın geliyor, diyor ki sen niye evlenmiyorsun peygamberimize soruyor. Yani diyor evleneceğim de hani imkan yok, nasıl evleneceğim yani. Tabii diyor peki ister misin böyle hani zengin, temiz, iffetli biri yani e, talibin olsa da yani evlenmek istese seninle kabul eder misin diyor. Kimdir o? İşte diyor Hüveylid'in kızı Hatice'dir diyor. İstiyor mu diyor, istiyor. Diyor olur, neden olmasın. Neyse e, evlilik mevzusu o dönemle bu dönem arasında çok fark yok. Aynı, hemen hemen aynıdır. Hani görücü usulü dediğimiz tabirle zaten birbirlerini görmüşler, tanıyorlar. Bu da bu sefer Tabi Hazreti Hatice'nin babası onlar vefat ettiği için onu amcasının oğlu olan Nevfel bin Varaka'dan Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib gidiyorlar. İşte biz kızınız Hatice'yi oğlumuz Muhammed'e aleyhissalatu vesselama istiyoruz diyorlar. Tabi işte artık mehirlerini belirliyorlar, şeylerini belirliyorlar. Nikahlarını kıyıyorlar ve Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşındayken Hazreti Hatice kırk yaşındayken evleniyorlar. Yani böylece Peygamberimiz bu vesileyle dünya evine giriyor, evleniyor. Ee, Hazreti Hatice'nin tabi evinde kalmaya başlıyorlar. Çünkü kendisinin evi yoktur. Orada yaşamaya başlıyorlar ve Peygamber Efendimizin hakikaten ileride yine sık sık Hazreti Hatice annemizden bahsedeceğiz. Allah ondan razı olsun. Çünkü Peygamber Efendimizin hayatına çok ciddi manada etki etmiş bir kadındır, bir annemizdir. Peygamber Efendimiz onu çok sevmiş. O Peygamber Efendimiz'i çok sevmiş ve Peygamber Efendimiz hakikaten vefat edinceye kadar e, onu hayırla yad etmiş, ona dua etmiş, onun akrabalarını sormuş ve e, her zaman ona övgülerde bulunmuştur. Çünkü ileride inşallah göreceğiz. Hazreti Hatice annemiz özellikle Peygamberimize peygamberlik görevi verildikten sonra e, Mekkeli müşriklerin işkence, hakaret, e, tazyiklerine karşı, e, tehditlerine karşı, ambargolarına karşı bütün benliğiyle, bütün mal varlığıyla, zenginliğiyle Peygamber Efendimizin arkasında durmuş. Herkes onu inkar ederken o ona iman etmiş. Herkes onu yardımsız bırakırken o ona maddi manevi her türlü desteğini vermiş ve Peygamber Efendimiz Mekke sokaklarında, caddelerinde Mekkeli müşriklerin hakaretlerine maruz kaldığı zaman e, rahatladığı tek yer onun evidir. Yani Hazreti Hatice annemizin yanıdır. Eve gelip orada e, Hazreti Hatice annemizin e, onu rahatlatmasıyla rahatlamış ve Peygamber Efendimiz daima yanında durmuştur. İnşallah önümüzdeki derste artık yavaş yavaş Peygamber Efendimizin artık peygamberliğine geçişini inşallah, ona gelen ilk vahye doğru inşallah geleceğiz. Onu anlatmaya çalışacağız. Allah hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil.